Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif patates oturtma. Yani fırında kıymalı patates yapacağız. Görmüş olduğunuz tüm bu malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Siz bunları azaltıp veya arttırabilirsiniz ama mutlaka kişi sayınıza göre iseniz en az 2 patatesten, 3 patatesten, 5 kişiyseniz 4 patatesten, 5 patatesten doğradıktan sonra kaplayacağı yere göre ayarlayabilirsiniz. Ortalama burada 4 kişilik rahat rahat bir öğünde yiyebileceği fazlasıyla bir yemek çıkacak. Şimdi en doğru ve en güzel şekilde patates, fırında kıymalı patates nasıl yapılıyor? Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci işlem olarak güzel soyduğumuz, soyacakla soyduğumuz patatesleri yıkadım. Bir suyun içerisinde bekletiyorum çekim öncesinde. Bunları güzel bir şekilde doğrayacağız. Fırına atacağız çünkü bugün iki yöntemimiz var. Birincisi klasik anam babam usulü derin yağda kızarttığım şekliyle. İkinci usulde böyle şimdi yapacağım şekilde fazla yağ kullanmamak için fırında bir pişirme yöntemi yapacağım. Onun için de şöyle yapacağım. Büyük patateslerimiz varsa ikiye böleceğiz. Eğer patatesimiz biraz daha küçük olduğunu düşünüyorsak da onları şöyle yarım santim kalınlığında lira lira doğrayacağız. Kağıt gibi olmasın. Onları şöyle kabımızın içerisine atacağız. Yarımları da bu şekilde aynı şekilde doğrayacağız. Fırın borcamının içerisine attım. Siz miktarı fazla olursa fırın tepsinizin içerisine atabilirsiniz. Şöyle patatesimizi doğradıktan sonra bu camın içerisinde yapacağız. Bakıyoruz böyle. Biraz hacim kaybedeceğini düşünüyorsak bir miktar daha patates ilave edebiliriz. Yok yeter diyorsak da hemen şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz. Ve bunu kıyma sosumuzda kullanacağız. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Yaklaşık şöyle bakıyoruz. 4 yemek kaşığı. Burada bir yemek kaşığını bıraktım ben. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı patateslerimize ekleyeceğiz. Ardından güzel bir şekilde karıştıracağız. Eldivenli olanlar eldivenle, eldivenli olmayanlar kaşıkla beraber veya çıplak elleriyle beraber karıştırabilirler. Güzelce harmanlayacağız. Her yerine yağ değsin, baharatlar değsin. Ondan sonra da fırına sallayacağız şimdi. Borcamımızın içerisine yayıyoruz. Görmüş olduğunuz patateslerimizi hazırladık. Borcamımızın içerisinde sosladık. Şimdi fırınımızda 200 dereceye ayarladık ve sallıyoruz. Fırınımızda patateslerimizi güzel bir şekilde pişireceğiz. Ters düz de yapabiliriz. Hiç yapmamıza da gerek yok. Böyle 40 dakika kadar ortalama pişecek mutlaka. Şöyle fırınımıza sallıyoruz. Biz de o esnada sosumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonrası kolay. Patateslerimizi fırına attık. Yemeğimizin kıyma sosunda kullanacağımız soğanımızı çok ince bir şekilde doğrayalım. Şöyle. Yine kıyma sosumuzda kullanacağımız 4-5 diş sarımsağımızı şöyle eziyoruz. Ardından da küçük küçük doğruyoruz. 3 adet biberim vardı. Bir tanesini şöyle sosumun içerisinde lezzet vermesi için kullanacağım. Diğer iki tanesini de üzerine dekor olarak kullanacağım. Onları da şöyle ince ince doğrayalım. Bu vesileyle doğrama işlemi tahtada bitsin. Şöyle ayıklamış olduğumuz biberleri üzerinde kullanacağız. Şöyle ortadan ikiye böldüm. Küçük olanları şöyle ikiye, biraz uzun olanları şöyle üçe bölelim.
Üzerinde kullanacağımız domatesimiz vardı. Onları da şöyle kabuklarını soydum. Elma dilimi şeklinde doğruyorum. Arzu edenler kabuklarıyla beraber kullanabilir. Sorun yok. Ben böyle soymayı istedim. Şimdi doğramamız gereken tüm malzemelerimizi doğradık. Hemen sos yapımına başlıyoruz. Elimizdeki imkana göre tenceremizi ocağımıza bıraktık. Tenceremizin ısınmasını bekliyoruz. Ustamıza söylediğimiz 300 gram kıyma var burada. %10, %20 yağlı. Böyle ekleyeceğiz. Bir tane çırpma teli alacağız. Hiçbir yağ bırakmayacağız ilk aşamada. Şöyle çırpma teliyle vura vura kıymamızı açacağız. Şöyle bir yağımız vardı. Onu da şimdi bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ bırakalım. Ardından şöyle çırpmaya devam edelim. Hemen açılacak, toplanacak kıymamız. Şöyle biraz toplanınca bir yemek kaşığı tereyağımız vardı. Ben lezzetli olması açısından kullanıyorum. Şöyle ekliyoruz. Bir adet kuru soğanımız vardı. Kuru soğana ihtiyacı var yemeğimizin. Kuru soğan her şeye yakışıyor. Ekliyoruz. 5 dakika şimdi soğanlarımızla beraber kıymamızı kavuracağız. Böyle bir spatula, tahta kaşık yardımıyla kavuralım, karıştıralım. Artık kıymamız açıldı. Bundan sonra çırpma teline ihtiyacımız yok. Kaşıkla gerekeni yapacağız. 5 dakika kavuruyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 dakikadır soğanlarımız kavruluyor. Şöyle tenceremiz ince ise kenarlarını yakmayalım. Dikkatli bir şekilde ısısını ayarlayalım. Orta ısıda kavurmaya devam. Soğanımız kavruldu. Kettle'ımızın altını yaktık. Onu da kenarda ısınmasını sağlıyoruz. Sarımsağımız var. Şöyle ekledim. Bir çevirdim. Hemen fazla vakit kaybetmeden 1,5 yemek kaşığı domates salçam var. Ekliyorum. 2 dakika salçamın kavrulmasını sağlayacağım. Çiğliği gidecek. Şimdi 1 dakikada biber salçamı kavuracağım. 1 tatlı kaşığı ekledim. Onu da şöyle kavurayım. Bu esnada şöyle bir adet ince yeşil biber doğramıştım. Onu da ekleyeyim. Biberimle beraber kavrulsun. Biber salçası kavrulurken 1 tatlı kaşığı tuzumu ekledim. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyonumu ekledim. Kettle'ımda suyum kaynadı. Şöyle bir çevirdim. Şöyle kıymama göre 5 su bardağı, sulu seviyorsak 6 su bardağı, patatesimiz çekeceği için yapacağımız miktara göre minimum 4 su bardağı, maksimum 1,5 litre 6 su bardağı kadar suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Çıkan kefini, köpüğünü alacağız. Şimdi bu şekilde kaç dakika diye kaynasın diye merak edenler için, bilmeyenler için bir 10 dakika, 15 dakika kıymamızın çiğliği, salçamızın lezzeti, baharatlarımız otursun. Bu şekilde kaynasın. Kısık ateşte altını kısalım. Kapağını kapatalım ve 10 dakika, 15 dakika kaynatıyoruz. O arada da patateslerimizin pişmesini takip edeceğiz. 2 tane biberimiz vardı. Şöyle küçük bir tavaya yağ bıraktım. Yanmamak için dikkat edeceğiz. İçerisinde su olmadığına dikkat edeceğiz. Şöyle bir kevgir yardımıyla yağımızın içerisine bırakalım yeşil biberlerimizi. Hemen ocağımızın altını kapatalım. Şöyle tabağımıza bir peçete alalım. Fırına gireceği için 20 dakika kadar böyle biber kızartma yapar gibi biberlerimizi aşırı kızartmayacağız. Yeşilliğini kaybetmeyecekler. Şöyle hemen çıkaralım.
Şöyle peçetenin üzerine çıkaralım. Kenarda beklesin. Şimdi sosumuz kaynıyor zaten. Patatesimiz de pişmek üzere. Evet arkadaşlar, tam 40 dakika oldu. Evet, tam 40 dakika oldu. Ben sosumuz pişerken de şöyle bir baktım. Görmüş olduğunuz gibi patateslerimiz ince olduğu için helva gibi pişti. Dediğim gibi derin yağda kızartırız. Aşırı yağlı olabilir ama bu şekilde fırında da yaptığımız zaman bu yöntemiyle harika oluyor. Herhangi bir spatula ile ters çevirme yapmayacağız. Yaparsak mutlaka patateslerimiz ince olduğu için kırılır. Soslarımız için bir 5 dakikamız kaldı. Patateslerimizi bir 5 dakika daha fırında bekletebilirim. Güzelce biraz daha kızarmış olur hem de. Ondan sonra hemen üzerine sos vermeye geçeceğim. Patateslerimiz şu anda hazır pişti. Yemeğimizi ufak ufak bir araya getirmeye başlıyoruz. Fırında pişen patatesimizi çıkaracağız. Dediğim gibi tam 40 dakika içerisinde çıtır çıtır oldu. Şöyle tahtamızın üzerine alalım. Gördüğünüz gibi ses eminim oraya kadar geliyor. Hala pişmeye devam ediyor. Sosumuzun altını kapatıyoruz. 15 dakika kaynattım ben. Hemen yanımıza alacağız. Böyle elimizi ayağımızı yakmadan hepsini patatesimize ekleyeceğiz. Eşit olarak kıymalı sosumuzun her tarafına ulaşmasını sağlıyoruz. Durdukça patatesimiz sosumuzu çekecek. Tabii ki borcamımızın içerisine üzerine taşırmayacağız ama dengeli bir şekilde ayarladığımızı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi göz kararıyla bunu yapacaksınız. Şöyle bütün sosumu ekledim. Ardından şöyle domateslerim vardı. Şöyle aynı yöne bakacak şekilde soyduğum domateslerimi bırakıyorum. Şöyle 4 adet. Yeşil biberlerimiz vardı hafif yağ vurduğumuz. Onları da şöyle araya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl harika bir şekilde bitti mi? Bitmedi. Aynı şekilde 190 derece fırında 15 dakika daha sosumuzun patatesleri çekmesini, emmesini, oturmasını sağlayacağız. 15 dakika şimdi fırına atıyorum hemen. Şimdi en kolay tarafındayız. Borcamımıza patateslerimizi, sosumuzu bıraktık. Domatesimizi, biberimizi dizdik. Sıra geldi şimdi ürünümüzü fırına bırakmaya. Şöyle elimizi ayağımızı yakmadan fırınımıza bırakacağız. 190 derecede 15 dakika. Sadece domates biberimizin üzerinin renk almasını sağlayacağız. Ardından son konuşmamı, sunumumu yapmak üzere buluşacağız. 15 dakika sonra görüşmek üzere. İşten geldik, çalıştık, didindik ve fırında kıymalı patatesimizi, patates oturtmamızı, patates musakkamızı artık ismine ne dersek de diyelim yaptık. Meydana getirdik Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır kaynamaya devam ediyor. Ekranda düz görünmesi açısından şöyle yanıma alayım. Fırında kıymalı patatesimiz mükemmel bir şekliyle görünüyor. Sadece tabağımıza alacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu yanında şehriyeli pirinç pilavıyla, düz pirinç pilavıyla, salata ile, yoğurtla nasıl istiyorsak, nasıl seviyorsak yiyebiliriz. Önemli olan yapmak, yaptıktan sonrası nasıl yediğiniz sizin kendi bileceğiniz iş. Patateslerimiz görmüş olduğunuz gibi harika oldu. Yapmamız gereken şöyle, dilediğimiz kadar patatesi alacağız. Yiyeceğimiz tabağımıza bırakacağız.
Şöyle bir tane de güzel görünmesi açısından domates bırakacağım. Şöyle bir tane de yeşil bir biber bırakacağım. Şöyle sosundan da seviyorsak gezdireceğiz. Dediğim gibi patatesimiz durdukça suyunu çekecek. Türk yemekleri biliyorsunuz durdukça güzelleşen, lezzetleşen, dinlendikçe yemesine doyum olmayan lezzet. Gördüğünüz gibi kıymalı fırın patatesimizi meydana getirdik. Tadına, lezzetine baktıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir isimli bir kanal var. Ev yemeklerinde gayet ölçülü, gayet güzel diye övebilirsiniz, haberdar edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.